Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugünkü videomda kış hazırlıklarına başladığım için e, kışlık hazırlıkları yapıyorum ve e, dolmalık e, kapya biber kurutacağım. E, kuruturken biliyorsunuz e, oyulması gerekiyor. E, ben e, bıçak kullanmadan, hiçbir oyma aparatı kullanmadan e, bu biberleri nasıl böyle oyduğumu sizlere anlatacağım. Çok pratik oluyor. Bunu herkes yapabilir. E, çocuklarınız, eşiniz, ailecek e, bu kapya biberi herkes kolaylıkla oyabilir. Bu yeşil sap kısmını tutuyoruz bu şekilde ve baş parmağımızla içine doğru itiyoruz. Komple her tarafını bu şekilde içine bastırıyoruz. Ve işte oymuş oldum. İçinde de tohumu yok zaten. Evet. Gerçekten çok pratik oluyor ve e, bu şekilde de e, oymak gerçekten hem pratik hem de zevkli oluyor. Bakın tertemiz. Evet, siz e, kışlık hazırlıklarına başladınız mı? Siz de benim gibi e, dolmalık kapya biber kurutuyor musunuz? Herhangi bir bıçak e, kullanmadan direkt bu şekilde oyuyor musunuz? Siz de bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Evet, geldik bir videonun sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Evet, takipte kalın beni. Yine başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.